Arkadaşlar selam, bugün çok mutluyum çünkü bugün bir sürü eşya aldım, yani silah modunda bakın bir sürü eşyam var. Ve yani bir yukarı bakıyorum bir eşya, oh lan bu ne? Lan bu ne? Aa, aşağı iniyor. Aa, indi. Aa, saldırıyor. Arkadaşlar kaçmam lazım. Uzaydan gelen bir varlık saldırıyor bana. Arkadaşlar saldırıyor bu. Saldırıyor arkadaşlar. Kaçmam lazım. Arkadaşlar acil kaçmam lazım. Şimdi geliyor. Hayır. Arkadaşlar saldırıyor. Arkadaşlar kaçmam lazım. Bu saldırıyor. Uzaydan gelen bir varlık herhalde. Kaçmam lazım.
Neredesin? Çık ortaya.
Arkadaşlar sesini duyuyor musunuz? Wow, saldırıyor. Arkadaşlar kaçmam lazım. Arkadaşlar saldırıyor bu. Arkadaşlar saldırıyor. Dur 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 dur.
Burası benim bölgem. Burada ne işin var senin?
Arkadaşlar kaçmam lazım yoksa beni öldürecek bu.
Neredesin?
Arkadaşlar kaçmam lazım. Arkadaşlar! Arkadaşlar bu beni öldürecek. Çabuk hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım, hızlı olmam lazım. Buradan kaçıyorum. Arkadaşlar buradan gidiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yaşamadım. İlk defa uzaydan bir şey iniyor. Allah. Arkadaşlar kurduğum bir anda oyun açıldı yaptım da şimdi bir de çekiyorum diye şunu izledim. Allah arkadaşlar geliyor. Allah. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki sak. Arkadaşlar benim buradan çıkmam lazım acil. Arkadaşlar kırmam lazım, kırmam lazım. Böyle saklanayım. Arkadaşlar kaçıyorum. Ama sağa sola nereye gideceğimi fark edemiyorum arkadaşlar. O nereye buldum da. Arkadaşlar çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Arkadaşlar beni attı.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Arkadaşlar aşağı ineceğim ve orada saklanacağım.
Arkadaşlar çok iyi saklanma yeri yaptım şuraya.
Neredesin? Her yeri patlatacağım.
Arkadaşlar! Arkadaşlar beni öldürecek.
Neredesin?
Arkadaşlar bana lava atabilir. Lava atabilir. Arkadaşlar kaçmam lazım.
Neredesin?
Acilen kaçmam lazım. Varlık yoksa beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Sona kadar kaçmam lazım. Kaç. Arkadaşlar kaçmam lazım yoksa beni öldürecek bu varlık arkadaşlar. Böyle bir şey yaşamamıştım. Gerçekten. Arkadaşlar şu anda bayağı bir uzağa gidiyorum. Arkadaşlar. Allah arkadaşlar kaçmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar göremiyorum olabilirsiniz. Şu anda yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar! Arkadaşlar beni buldu arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar kaçacak yerim kalmadı. Dünyanın sonuna kadar kaçacağım. Kaç. Sadece kaç. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni buldu yine. Bu herif beni bulabiliyor. Arkadaşlar buradan da yani yapamam. Arkadaşlar beni gördü yine. Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu nasıl öldüreceğimi biliyorum. Arkadaşlar herif çıkartmıyor ki. Arkadaşlar burada çok garip şeyler yaşıyoruz. Katman kayasını kıramaz. Arkadaşlar beni şu anda buldu.
Hı? Aşağı düştüm, çıkamıyorum.
Hayır.
Al.
Aa, aa, yapma, hayır.
Al. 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 Arkadaşlar yalnız uçabiliyor ve ölmüyor.
Hayır.
Bakalım lazım.
Seni öldürmem lazım. Beni buraya sıkıştırdın. Sakın üstümü kapatma.
Arkadaşlar buradan kaçabiliyorum.
Neredesin? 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 Seni öldüreceğim.
Arkadaşlar buradan gideceğiz ve ölmedim.
Aa!
Arkadaşlar hayır. Hayır arkadaşlar.
Neredesin? Aşağı düştüm.
Aa, al, al.
Aa, aa, aa. Vurma. Seni.
Aa! Hayır arkadaşlar altı elmam kalmadı.
Aa!
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Vallahi hayatta kaldım. Ama arkadaşlar bu sonunda kötüymüş. Dermişim. Arkadaşlar lafı hatırlıyorum lan. Arkadaşlar acilen buradan kaçmam lazım.
Neredesin?
Arkadaşlar yukarı çıkmak üzereyim. Hayır! Arkadaşlar ya yine düşürdü beni.
Neredesin? Seni göremiyorum.
Arkadaşlar beni şu anda göremiyor.
Neredesin? Ha? Yine mi yukarı kaçıyorsun?
Arkadaşlar çok yukarı çıkacağım. Hayır! Arkadaşlar bugün videoyu kapatıyoruz.